Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. yirmi üç Kasım Salı günü ülkemiz için maalesef sıkıntılı geçti. T L dolar karşısında yüzde ona yakın bir değer kaybı yaşadı arkadaşlar maalesef. Dolar rekor seviyelere ulaştı. on üç otuz on üç kırk zirvelerini gördü, test etti. Ardından on iki yetmişlere doğru bir gevşeme oldu. Dolardaki ataklar sonrasında arkadaşlar hisselerimiz de T L bazlı değer kaybettiği için borsada yukarı yönlü bir hareket oluştu arkadaşlar. Bazı hisselerde Tofaş'ta mesela yüzde dokuz, yüzde ona yakın, Ereğli'de yine yüzde altıya yakın bir hareketler oluştu belli başlı hisselerde. Tabi borsadaki bu hareket sonrasında akıllara arkadaşlar gelen soru işareti sorular şunlar. iki bin, iki bin beş yüzleri görecek miyiz? Artık dolar bazında hisselerimiz değer kaybettiği için iki bin, iki bin beş yüzleri görmemiz çok muhtemel oldu bir hale geldi arkadaşlar. BIST yüzün dolar bazlı grafiği bu şekilde arkadaşlar. iki bin on üçten itibaren hisselerimiz dolar bazlı değer kaybediyor maalesef. Şimdi hal böyle olunca bakalım hangi hisseler rally yapabilir, hangi hisseler potansiyeli daha yüksek arkadaşlar. Bunlara bir bakalım. Sonuçta hisseler bu kadar değer kaybedince buradan da illaki bir yukarı çıkış olacak. Halk Yatırım'ın bültenine bir bakalım arkadaşlar. Halk Yatırım'ın bülteni ayrıntılı. Ben seviyorum. Bu yayınlanan bülten yirmi iki Kasım gününe ait arkadaşlar. yirmi iki Kasım'da yayınlanmış. Ee, şöyle bir not var arkadaşlar. Bu notu okuyayım. Aşağıda yer alan hedef fiyatlar, potansiyel getiriler, konsensüs önerileri, halk yatırım öneri ve beklentileri değildir. Halk yatırım öneri ve beklentileri değildir. Bu veriler Reuters, Matrix, Bloomberg ve benzeri güvenilir olduğuna inanılan ve en az üç analist tarafından paylaşılan hedef fiyat ve tavsiyeler olup bilgi paylaşımı amacıyla listelenmiştir. Bankalar ile başlayalım arkadaşlar. Bu bülten yirmi iki Kasım gününe aitti arkadaşlar. yirmi üç Kasım günü zaten bankalar satış yedi arkadaşlar. Dolardan dolayı büyük ihtimal. Bankalar satış yedi. Çünkü dolardaki volatilite çok yükseldi ve riskler arttı. O yüzden bankalar satış yedi. Zaten riskler fazla para tarafında, bizim dolar paritesinde falan. O yüzden banka zaten tavsiye etmiyoruz arkadaşlar. Tavsiye etmiyorum daha doğrusu. Burada zaten yüzde onluk bir, en fazla yüzde on beşlik bir potansiyel öngörülmüş. O da Vakıfbank. Gerisi yüzde on civarında seyrediyor. O yüzden bankalara geçelim arkadaşlar. Bankadan bir ekmek yiyeceğimiz gözükmüyor. Yani ekmek yesek de bulaşmayalım. Boş verin. Çünkü çok güçlü sanayi ve gıda şirketlerimiz var arkadaşlar. Şimdi gıda perakendeye bir bakalım. Anadolu Efes'te yüzde otuz ikilik, yüzde otuz üçlük daha doğrusu bir potansiyel öngörülmüş ve güçlü al pozisyonda arkadaşlar. Hedef fiyatı otuz iki lira doksan yedi kuruş olarak öngörülmüş. Bimaş'ta seksen altı liralık bir hedef fiyat var arkadaşlar. Potansiyel yüzde yirmi yedi, yüzde yirmi yedi olarak öngörülmüş. Bimaş'ın zaten hedef fiyatı seksen altı, doksan, doksan beş arkadaşlar. Bunlar öngörülüyor. Bimaş'ı zaten bir buçuk iki yıldır acayip derecede basıyorlar.
Ee, bakalım BİMAŞ buradan patlamayı gerçekleştirebilecek mi arkadaşlar? BİMAŞ al pozisyonunda. Bizim de yüzde onluk bir potansiyel öngörülmüş. Hedef fiyat on beş lira seksen kuruş. Ee, Coca-Cola'da yüz on bir T L hedef fiyat görülmüş arkadaşlar. Getirisi yüzde on dokuz olarak görüküyor. Güçlü al pozisyonunda. Şu anki hedef, şu anki fiyatı doksan üç lira elli kuruş. Migros'ta yüzde yirmi birlik bir potansiyel öngörülmüş. Hedef fiyat elli iki lira. Şok'ta on yedi lira, on yedi lira yetmiş dört kuruşluk bir hedef öngörülmüş. Getiri potansiyeli yüzde yirmi dört. Tat Gıda'da bir potansiyel görülememiş arkadaşlar. Tut demiş ama tutmayalım yani. Zaten Tat Gıda sığ bir tahta, çok sıkıntı yaratabiliyor, dikkat edin. Ülker yirmi altı nokta altmışlık bir hedef öngörülmüş arkadaşlar. Güçlü al pozisyonda. Potansiyel getirisi yüzde otuz beş olarak öngörülmüş. Ülker'de acayip derecede yıllardır basıyorlar. Ülker'de yatırımcı olmak da arkadaşlar sabır meselesi. Gerçekten Allah sabırlar versin diyelim. Sanayi şirketlerimizin hedef fiyatlarına bir bakalım arkadaşlar. Arçelik için kırk üç lira otuz bir kuruş hedef fiyat öngörmüş. Tam bir komedi. Arçelik'e nasıl kırk üç lira hedef fiyat görüyorsun? Arçelik zaten bugün gün içinde kırk dördü gördü, kırk dördü gördü, geri geldi, gitti derken arkadaş zaten kırk üç kırk dört banda geziyor Arçelik yani. Burası zaten onun yeri. Arçelik'in hedefi elli beş altmış liradır. Ve kesinlikle güçlü al pozisyonundadır. Arçelik için bu değişmez. Yani arkadaşlar şu var şimdi. E, Koç dikkat edin. Koç Tofaş'ı sürdü. Nasıl bir sürme hem de. Ford'u sürüyor. Hiç sıkıntı yok. Otokar'ını sürüyor. Yani Arçelik'i buralarda bırakacak mı abi Koç? Arçelik'e sırtını mı dönecek? Zaten Arçelik'in grafiğini aç. Adam düzeltme bile çekmeden yukarı çekiyor Arçelik'i hızlı bir şekilde. Arçelik'in zaten bilançosu çok iyi geliyor. Verilen hedef fiyat tamamıyla komedi arkadaşlar. Aselsan tarafında yüzde altı, yüzde altı nokta sekizlik bir potansiyel öngörülmüş. Al pozisyonunda hedef fiyat yirmi lira on beş kuruş. Aygaz için bir potansiyel öngörülememiş arkadaşlar. Hedef fiyat yirmi lira altmış dört kuruş. Petkim için yedi nokta seksen üçlük bir hedef fiyat öngörülmüş. Selek için on bir lira seksen altı kuruş hedef fiyat öngörülmüş. Potansiyel getirisi yüzde on beş. Tüpraş'ın potansiyel getirisi yüzde bir civarında arkadaşlar. yüz elli dokuz lira hedef fiyat öngörülmüş. Yataş'ın Yataş güçlü al pozisyonunda potansiyel getirisi yüzde kırk dört. Hedef fiyat on sekiz lira seksen bir kuruş arkadaşlar. Vesbe için yine güçlü al pozisyonunda yüzde on altılık bir potansiyel getirisi var. Hedef fiyatı sekiz lira yirmi dört kuruş. Sanayi sektörü bu şekildeydi arkadaşlar. Otomotiv sektörüne de bir bakalım. Gerçi otomotiv de sanayi sayılır arkadaşlar. Bunu hemen ekleyelim. Otomotiv sektörünün primli olduğunu düşünmüşler arkadaşlar. Bir potansiyel vermek yerine hisselerin düşeceklerini öngörmüşler. İlginç. Bir sadece bir Türk traktör var arkadaşlar. Türk traktörü ben farklı yerlerde de gördüm. Bir e, tavsiyesi dolanıyor ortalıkta. Piyasada bir Türk traktör muhabbeti dolanıyor gerçekten. yüzde yirmi üçlük bir potansiyel öngörülmüş. Hedef fiyat iki yüz otuz lira.
Tofaş'ın ortalama hedef fiyatının altmış dört T L olduğunu gör-, öngörmüş ama Tofaş bugün yetmiş beş lira oldu arkadaşlar. Böyle bir durum var. Ford'u da iki yüz elli lira görmüş ama, e, sonuçta şunu unutmamak gerekiyor arkadaşlar. Bu bir Koç tahtası. Ford, Otokar, Tofaş, Aygaz, Arçelik bunlar Koç tahtası arkadaşlar. Koç'un tahtası. Adamın bankası var, parası var. Yani niye hissesini dolar karşısında ezdirsin ki? Tofaş'ın grafiği adam dikine çekti gitti. otuz liradan yetmiş beş liraya getirdi. Çok uzun bir süre zarfında değil. bir iki ayda hemen çekti gitti. Tofaş'a ben otuz liradan girmiştim. Dedim şimdi bu, bu hisseyi Tofaş'ı bırakayım. Çip muhabbeti bitince bu hisseyi sürerler falan dedim. Adam çip muhabbeti falan hiç sallamadı. Direkt otuzdan yetmiş beş liraya sürdü. Bugün Arçelik'te sanki benzeri yapılıyor gibi yani. Her gün açıyor, her gün primli tahta. Her gün yüzde iki, yüzde üç, her gün yüzde iki, yüzde üç. Adamlar sürüyor. Peki neden? Adam tahtasını dolar karşısında ezdirmek istemiyor. O yüzden arkadaşlar Koç grubunu biraz daha özel düşünmek gerekiyor. Benim kanaatim o yönde. Teknoloji hissesine bir bakalım arkadaşlar. Teknoloji hisselerine bir bakalım. Orada da bir teknoloji hisselerine son zaman bir bastılar. Bakalım yeniden teknoloji hisselerine bir dönüşüm olacak mı? Ee, Indes'te yüzde kırk ikilik bir potansiyel öngörülmüş arkadaşlar. on lira on üç kuruş hedef fiyat var. Logo'da yüzde on altılık bir potansiyel öngörülmüş. Hedef fiyat elli bir, elli bir lira. Turkcell ve Telekom arkadaşlar bunlar yani yatırımcısını öldüren tahtalar ya. Turkcell ve Telekom inan söylemek istemiyorum. İçimden gelmiyor yani. Holdinglere bir bakalım arkadaşlar. N K için herhangi bir potansiyel öngörülememiş. Koç için yüzde on yedilik bir potansiyel öngörülmüş. Hedef fiyat otuz iki lira kırk kuruş. Sahol için yüzde altı nokta altılık bir potansiyel öngörülmüş. E, Tekfen için ise yüzde on beşlik bir potansiyel öngörülmüş. Alorko için ise yüzde yirmi üçlük bir potansiyel öngörülmüş durumda arkadaşlar. Burada Koç, Sabancı, Alorko güçlü al pozisyonunda. Dostlar şeye bakalım. Temettü tahtamıza bakalım. Herkesin ağzında artık pelesenk oldu. Temettü tahtamız Ereğli. Bakalım ona nasıl bir potansiyel öngörülmüşler. Her portföyün olmazsa olmazı temettü tahtası Ereğli. Ereğli için yüzde, yüzde on birlik bir potansiyel öngörülmüş. Güçlü al pozisyonda hedef fiyat yirmi üç lira seksen kuruş. Zaten bu hedef fiyata bugün geldi arkadaşlar. Ereğli de artık bundan sonra yolu açık. Zaten dolar bazlı o da arkadaşlar maalesef düştü. Değeri düştü. Artık onun da yolu açık. Ben daha üst hedeflere geleceğini düşünüyorum. Bir de şunu unutmayalım. Yani Ereğli'nin temettü zamanı da yaklaşıyor. Bu yıl bitiyor arkadaşlar. Geçen sene Mart'ta ödemişti yanlış hatırlamıyorsam temettüyü. Ereğli'nin temettü olayı açıklandığı zaman durum daha da değişebilir. Temettücü arkadaşlar yerini alabilir arkadaşlar Ereğli'de. Kardemir D için ise yüzde otuz altı, yüzde otuz altılık bir potansiyel öngörülmüş. Hedef fiyat on bir lira kırk dört kuruş arkadaşlar. Güçlü al pozisyonunda.
Evet arkadaşlar, bültene bakmaya devam edelim. Diğer diye bir bölüm var. Oraya bakalım. Medical Park'a yüzde onluk bir potansiyel öngörülmüş. Mavi'ye yüzde on dörtlük bir potansiyel öngörülmüş arkadaşlar. Kordsa'ya yüzde on ikilik bir gülünç potansiyel <laughs> öngörülmüş. Kordsa'ya nasıl yüzde on ikilik bir potansiyel öngörüyorsun? Kordsa zaten bugün otuz iki lira olmuş. Senin verdiğin hedef fiyat otuz dört lira. Yani bugünden gel, yarın da zaten otuz dört lira olacak belki de. Kordsa'nın hedef fiyatı çok komik kalmış arkadaşlar. Brisa'ya yüzde üçlük bir potansiyel öngörmüş. Aksa'ya yüzde on sekizlik bir potansiyel öngörmüş. Aksa'nın hedef fiyatı yirmi dokuz lira yirmi beş kuruş olarak öngörmüş arkadaşlar. Lokman Hekim yüzde otuzluk bir potansiyel öngörülmüş. Alkim'e ise yüzde yedi nokta sekizlik bir potansiyel öngörülmüş arkadaşlar al pozisyonunda. Bültende en ucuz hisseler diye bir bölüm yapılmış arkadaşlar. En ucuz hisseler ilk on beş. Bunlara bir bakalım. bir Yataş yüzde kırk dörtlük bir potansiyel öngörülmüş. Hedef fiyat on sekiz lira seksen bir kuruş. Indes için yüzde kırk ikilik bir potansiyel öngörülmüş. Kardemir D için yüzde otuz altılık bir potansiyel öngörülmüş. Ülker için yüzde otuz beşlik bir potansiyel öngörülmüş. Anadolu Efes için yüzde otuz ikilik bir potansiyeli var. Lokman Hekim'in yüzde otuzluk bir potansiyeli var arkadaşlar. Bimaş'ın yüzde yirmi yedilik bir potansiyeli var. Hedef fiyatı seksen altı lira, seksen altı lira olarak öngörülmüş. seksen altı, doksan, doksan beş zaten bir buçuk iki yıldır acayip derecede basılan bir Bimaş. TAV Havalimanları için yüzde yirmi yedilik bir potansiyel öngörülmüş. Anadolu Sigorta için ise yüzde yirmi beşlik bir potansiyel öngörülmüş. Şok için yüzde yirmi dörtlük bir potansiyel var arkadaşlar. Doko için yüzde yirmi üçlük bir potansiyel var. Alorko yüzde yirmi üçlük bir potansiyel öngörülmüş. Türk Traktör için ise yüzde yirmi üçlük bir potansiyel görülmüş arkadaşlar. Aksigorta için ise yüzde yirmi ikilik bir potansiyel öngörülmüş. Migros için yüzde yirmi birlik bir potansiyel öngörülmüş durumda arkadaşlar. En ucuz hisseler olarak ilk on beş böyle sıralanmış. Şimdi dostlar en pahalı ilk on beş hisseye bir bakalım. Yani dikkat etmemiz gereken hisseler bunlar. Alırken bir daha bir daha düşünmek gerekiyor yani. Liste bu şekilde hazırlanmış. Tabii ki bültene göre. bir Albaraka, iki Doğuş Oto, üç Tofaş, dört Koza, beş Otokar, altı Enkai, yedi Tatgıda, Aygaz, Ford, Çimsa, Aksen, Petkim, İşgeyo, Tüpraş ve Birsa. Ben burada arkadaşlar hani videonun içinde de belirttiğim üzere Tofaş hisselerini koymazdım. Pardon, Tofaş hisselerini diyorum. Ee, Koç hisselerini koymazdım arkadaşlar. Koç hisselerinin ayrı bir yeri var. Adamın keyfi isterse paşa paşa sürer o tahtayı. Dostlar en nihayetinde bülteni özetledik. Ee, videoda belirttiğim gibi T L varlıklarının değer kaybını telafi etmek için hisseler daha seri, daha agresif bir şekilde yukarı hareket çizmeleri çok normal, çok olağan. Ee, hisseleri gibi genel bakış yaptık arkadaşlar. Dikkatinizi çeken hisselerin ayrıntılı, ayrıntılı siz bakın, inceleyin yine. Aklınıza yatması için daha ayrıntılı bakın.
Benim ekleyeceklerim bu kadar. Söylemlerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bilgilendirme amaçlıdır. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlı günler diliyorum.